İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Alp Navruz Instagram hesabında yepyeni bir paylaşım etti. Başarılı oyuncunun paylaşımını sizler için kanalımda video halinde yayınlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, başarılı oyuncunun güzel paylaşımlarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın, mutlu kalın.